Yazıyor. Bu taşların hepsi doğal ve yazılar da doğal. Bunu toplaması tam dokuz yılını almış. Gerçekten e, inanılmaz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev turu yapıyoruz. Benim çocuklarım biliyorsunuz ki biri büyük, biri küçüktü. Ama ben ikiz yapmaya karar verdim. Bunlar da çok güzel bir videolar gelecek. Gel anneciğim. Burada bir, bu arada yeni telefon, yeni telefon sorun olduğu için farklı çekim gücü olabilir. Burada eşimin eşyaları var. Eskiden yoktu biliyorsunuz. Burada kıyafetlerim var. Biraz çok. Burada da var. Çünkü ben böyle seviyorum, bilmiyorum. Burada çocukların odası var. Bak görün. Böyle burada emzikleri, mamaları, sonra <clears throat> sonra dolapları, dolapları da boş değil. Burada oyuncaklar var. Burada hani zaten evimin da vardı. Bir de bir de Leon'un olmasını istedim. Bu burada bu ev tamamen ücretsiz bu arada. Burada bir dolaplar var. Boş kalmasın diye doldurdum. Burada olmazsa olmazımız makyaj masamız var. En pahalısı da su bakın. Taş su renginden anlarım çünkü. Şu ikisini çok paraya aldım. iki bin liraya. Şimdi buraları kapatalım. Aşağısına da şey yapmadım yani. Misafir küçük oda değil yani. Çocuklar bu beklemesin. Kucağıma alayım da. Nasıl?
Hadi. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Çocukları ben alacağım ama önce boynumu tanıtmak istiyorum. Burada bir çocukların şampuanları var. Küvet var. Sonra lavabo var. Hmm. Çamaşır makinesi, kurutma makinesiyle yan yana yapmak istedim. Şimdi yumurta alacağım ama şu anda bulam, bulamadım değil de almadım. Burada çocukların her zaman çok ihtiyaç oluyor bunlara gerçekten. Çocuklar hatta geçiyor. Şöyle duruluyorlar ya, hayat kurtarıcı. Bu arada farklı bir şey, farklı bir çamaşır makinesi almaya karar verdim ama aşırı farklı. Hatta su çamaşır makinesi aslında. Hadi. Şimdi burada çocukların masası, bizim masamız falan var. Dolabın içinde de göstereyim size. Dolu. Ve bu dolabı Yıldız Tozu serinden aldım. Avatar World oynayanlar bilir. Burada bir salonumuz var. Böyle. Bu iki televizyondu ama ben değiştirmeye karar verdim. Böyle yaptım. Burada bir akıllımız var. En hoşuma giden de bu. Bu pilates odası. Ben niye ilk başta girişten başlamadım ki? Burada şey, ne derler ona, pufumuz var oturmak için. Burada bir aynamız var. Burada da ayakkabılık var. Bakın arkadaşlar, yanınca mükemmel oluyor. Son olarak da burada bizim Alex'le oturma alanımız var. Burada kedinin maması var. Köpeğimizi ve kedimizi de göstereyim. Burada.
Bir de buraya eşyalar ekleyeceğim. Zaten ilerleyen videolarda muhakkak göreceksiniz. Avatar World, sana sesleniyorum. Artık iki bebek tutması gelsin. Bak. Alex o olmadığı zaman zorlayıcı oluyor. <coughs> Arkadaşlar bu kısa mı uzun mu pek anlayamadım. Bir video oldu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.